Sanatçı Cenk Eren bizimle ilgili güzel bir paylaşım yaptı. Gidip Kuşadası'na örnek olsun. Çünkü biz 7/24 kamerayı 1,5 yıldır uyguluyoruz. Yani her hayvansever girip barınağı 7/24 izleyebilir.
Ha, keşke orada ben de şey yapardım. Için çok teşekkür ediyorum. Ve burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. İyi ki çağırmışsınız, iyi ki gelmişim Çalıkuşu Kültür Evi'nde.
80'li yıllarda çekilen ve Aydan Şener'le bildiğimiz ve o zevkle izlediğimiz o Çalıkuşu dizisinden sonra Aydan Hanım'ı Çalıkuşu Kültür Evi'nde buluşturmak, getirmek bizim çok mutlu etti. Şöyle söyleyeyim ben, hani Çalıkuşu kendi evinde.
Evet, evet.
Değil mi? Öylesi daha doğru oluyor.
Vallahi evime gelmiş gibi zaten hissettim.
Belki Çalıkuşu'nun da hayatının en aslında zorlu zamanlarını geçirdiği alanlardan bir tanesi de Kuşadası ve hemen buranın arkasında da aslında Feride'nin öğretmenlik yaptığı okul da mevcut.
Evet. Hemen diğer caddede.
Evet ya.
Evet.
Ya.
Aslanlar Caddesi dediğimiz bölge var.
Evet.
Şu an orası Halk Eğitim Merkezi'nin binası. Hatta şu an renovasyonu da tekrar biz yapıyoruz. Büyük taarruzun hemen öncesinde bir toplantının ertesinin toplantıya başlamadan önce diyor ki Falih Rıfkı Atay'ın Çalıkuşu romanını mutlaka okuyun arkadaşlar diyor.
Evet.
Büyük taarruzun startını vermesine 2-3 gün var.
Evet, evet. Öyle. İdealist öğretmenin yaşadıkları, her dönemde yaşanan kadın sorunlarını, işte dedikodularla mücadele ediyor, erkeklerle mücadele ediyor, gericilikle mücadele ediyor. Son derece idealist bir öğretmen haline geliyor. Aşkta yaşadığı bir aldatılma sonucu yaşadığı bir hayal kırıklığı ve onun neticesinde Anadolu yollarına düşüşü falan. Yani bence seyirciyi etkileyen yanı o zaten.
Kamran'dı değil mi?
Kamran.
Kamran. Ama sonu tatlı bitiyor. Yani sonunda Kamran'la kavuşuyorlar ve evleniyorlar.
Sonunda kavuşuyorlar. Evet. Kavuşuyorlar. Evet. Ondan sonrasını bilmiyoruz artık ne oldular. <laughs>
Bir tane daha.
Çalıkuşu'nun müziğiyle birlikte buraya adım attığım andan itibaren o ruhu hissettim. Sanki 1900'lü yılların başına gitmişim gibi, sanki bir zaman yolculuğu yapmışçasına heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Çok da güzel ağırladınız. İnşallah en kısa zamanda tekrar gelmek istiyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Kuşadası, sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.